Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cankat. Arkadaşlar yaylalara geldik. Yanımda ee, bir tane pehlivan getirdim tabi. Buyurun size pehlivan arkadaşlar. <laughs> Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar hava serin. Güneşli değil yani. Ee, köye yarın dur. Yarın köye gitme imkanımız olabilir yani. Yarın derken e, bu sokağa çıkma yasağı başlar başlamaz köye bir şekilde gidiyoruz. Ama dağlara gelemeyeceğiz buralara. Çünkü biraz uzak. Onun için fırsat varken dağa gelelim dedik. Yaylaya gelelim dedik. Şimdi arkadaşlar ben buna arabaya atarken aşırı şey yaptım ben. Gördünüz mü? Ee, her tarafımı tüy yapıyor. Bunu aldım. Döndüm geri bunu aldım. Ne yapacağım? Açık arazide bunu bolca tarayacağım. Tüylerini dökmeye çalışacağım. Yün yumağı arkadaşlar. Ne kadar taradıysam taramayla bitmiyor maşallah. Arkadaşlar buraya bir ay sonra şey yapmayız. Ee, bir ay da değil. on beş yirmi gün sonra bir daha gelemeyiz. Çünkü buraya gelip yerleşirler. Hayvanı olanlar buraya gelip yerleşiyorlar arkadaşlar. Burada yaz boyu burada yaşıyorlar. Bilmiyorum, yerleşecek adamlar tanıdıksa gelir mi? Tanıdık değilse hiç gelmek istemem yani. Şimdi kapatalım. Çünkü güzel şeyler çekeriz biraz. <laughs> Manzaralar çekeriz.
Evet. Arkadaşlar yağmur başladı. Ama biz buraya kadar gelmişken biraz çekim yapmadan gitmeyiz. Zaten yağmurun da başka bir güzelliği var. Yağmurda bir ağacın altında oturacaksın. Çoğu kişi diyebilir şimşek çakar filan. Kısmet olanlar <laughs> yapacak bir şey yok. Burayı yani şimşek şey yıldırım attı günler ağaç altını kimseye tavsiye etmiyorum ama yıldırımsa sadece e, yağmur böyle ufak ufak çisilerse e, korunmak için ağaç altında olabilir. Arkadaşlar şey e, sarsılmazı sarsılmaz diyorum pardon. Samuray'ı arkadaşlar epey bir ettim. E, tüylerini epey bir temizledim. Kendi de hemen zayıfladı. E, yün yumaydı. Bir geçelim. Gel. Gel buraya. Gel. Koca oğlana bak. Gelişini çek. Gel buraya gel. Gel aslanım ben. Ne lan o ağzındaki? He? Ağzındaki ne lan? Kemik bulmuş. Gel. Buraya.
Evet. Arkadaşlar hava on numara. <laughs> Yoruldun mu sen de? Hava on numara. Şimdi arkadaşlar ben niye biraz yukarı zorluyorum? Çiriş diye bir ot var arkadaşlar. Ona bir bakacağım. Bulabilirsek o çiriş ota bir bakacağım. Buralarda var. Yani buralarda vardı. Geçenlerde bir geldiğimde daha küçüktü. Bir bakacağım. Varsa toplayacağız. Yoksa kader. Gel. Emre.
Arkadaşlar şey olarak bakıyorum. Şimdi hepsi benim köpek olduğu için köpeklerimin şeyine bakıyorum. Arkadaşlar bu volkodavların güzel özelliği atletikler arkadaşlar. Yani bizim çok küçük kalan kangallarımız var. Yani boyları küçük kangal. Bunların büyükleri o kangallar kadar atletik olabiliyorlar. Şimdi bunun hareketlerine bakıyorum. Hareketlerinden dahi belli oluyor arkadaşlar. Çok atletik. Bunu bunu getiren Hüseyin arkadaş Rusya'dan kendisi getirmişti. Şey <clears throat> yeni aboneler için de onların bilmesi için de söyleyeyim. Ee, Volkodav e, Rusya'dan geldi. Hüseyin arkadaş getirmişti. Getirdiğinde dedi bunlar bir metrelik zincirde bağlasam gene ayakları bozuk, bozukluk yapmaz dedi. Yani o da çok güzel bir özellik tabi. Bizimkiler arkadaşlar ayak bozulma olayı e, gel bana buraya. Samuray. Samuray. Ayak bozulma olayı arkadaşlar özellikle malaklı girdiği zaman kana ayak bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Ayak nasıl bozuluyor dediğinizde ben size çok bariz bir örneği var. Abrek arkadaşlar mesela. Abrek'in ayağı bozuk arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyoruz. Gel bakalım. Kutup ayım. Kutup ayım. Çirkin oğlan. Gel şu kayaları çıkalım da.
Gel. Gel sana. Gel. Gel. Değil mi? Aferin. Aferin. Gel. Gel. Bravo. Gel, gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel. Oy. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
<laughs> Сними его. Arkadaşlar yağmur kesildi. Ama biz o çiriş dediğimiz otu bulamadık. Maşallah yamyam gibi topluyorlar arkadaşlar bizim şeyimiz. Numune olarak bir tane görsek bulsam ben fazla da istemiyorum zaten. Şeyde çarşıda satılıyor, oradan alırız da. Onu da bulamadık. Ama lezzet, çok lezzetli böreği olur arkadaşlar. Çok lezzetli. <laughs> Arkadaşım da diyor evet çok lezzetli. Arkadaşlar benim gözlemlediğim Samuray'ın ben nereye gidersem her tarafa gelecek. Her şey hazır. Bana güveni sonsuz. O çok güzel bir şey. Daha şuralara çıkıyor. Şunu çıktığı yer Allah muhafaza. Ben de ona güveniyorum da ben arka şey yapabiliyorum böyle. Beni bir itse ben gideceğim bu sefer. Hadi ver bana ver. Ver, ver. İtici beni. He?
Adamın dibi. Arkadaşlar volkodav da bu şekilde işte. Yani ben baktığım zaman yok ee, malaklı şöyle, kangal böyle, boz çoban köpeği böyle, kırma köpek böyle. <clears throat> Sonra şeye geçtim. Öbür taraftan vay volkodavlar böyle, alabaylar şöyle. İşin özüne indiğim zaman arkadaşlar, eğer küçüklüğünden besliyorsan hepsi aynı. Hiçbir farkı yok bir insan için. Ha, özellikleri illaki tartışılır. Özellikleri zaten sahibini tatmin etmese o adam o köpeğe şey yapmaz, beslemez. Şimdi mesela bunun özellikleri işin gerçeği daha hiçbir şeyini bilmiyoruz. Ama nedir? Seri oluşu hoşuma gidiyor. Kalın olduğu halde seri, o hoşuma gidiyor. Ama kanını biliyoruz, güveniyoruz. Yani sertlik var. Onun için bunu da biz besliyoruz. Onun için arkadaşlar yani diyeceğim, köpeklerin arasında hiç boş boşuna kimse şey yapmasın. Şu. Ben diyorum ki Anadolu aslanı diyorum. Anadolu'da yetiştiği için diyorum abi. Yurt dışından gelme. Ama gene aslan. <clears throat> Onun için arkadaşlar hiç kimse bazı şeyleri saplanmasınlar. Özellikleri kurtçul derler, şu derler, bu derler. Onlara bir şey demiyorum. Benimkiler zaten kurtçul. Onda hiç şüphe bile duymadım hiçbir zaman. Ben bunu ezbere konuşmuyorum. Mesela bazıları der ki benimki de kurtçul. Yani ondan olmuyor arkadaşlar. O onu sen göreceksin. Kurda tepkisini göreceksin. Kurda nasıl gittiğini göreceksin. Kurda çök, çökme şeklini göreceksin. Ondan sonra diyeceksin ki tamam, bu beni tatmin ediyor. Benimki kurtçul dersin. Ama havlamayla, biraz evden uzaklaşmayla kurtçul olmuyor. Ben e, köyde köpekleri çok güzel deniyorum. Köpek, ha şimdi köydeki yavrular beş aylıktır. altı ay oldu mu acaba? Tam bilmiyorum arkadaşlar, şeye gerek yok. Şimdi bu köpek dağın tepesinde havlıyor diyor. Abim geceleri. Kurtlar yiyecek diye korkuyorum diyor. Allah'tan anneleri var yanında diyor. E şimdi bu köpeğin ne oldu belli işte. Yani kurtçul arkadaşlar. E, çünkü neticede onu nereden biliyorsun? Gösteriyor. Bir şey karışmadığını. Artı soyunu zaten biliyoruz. Gürünün torunları oluyor. Fazla şeyine gerek yok zaten. De, e, teferruatına inmeye gerek yok. Aynı soy.
Yani şeylerde mesela ha belki biraz daha şey olsa e, alabaylarda oluyor arkadaşlar. Bu dudak sarkıklık Sanbernarlarda, alabaylarda, bizim malaklarda. Onların dudak sarkıklıkları yani o şeyleri hoş bir görüntü değil. Ben onun için fazla sevmiyorum işin gerçeği. Birazcık seri olacak. Böyle aşırı tembel, aşırı şey onu sevmiyorum. Ha, onların hepsi öyle mi? Değil tabii. Ben onun için mesela abrek malaklı mı? Malaklılık var. Ha, sevmiyor mu? En sevdiğim köpeklerden birisi. Çünkü o sertlik var, her şey var. Yani o şeylerin, salyaların akması falan hoş değil. Bir de çok aşırı şey olursa. Bu saydığım köpekler Senbernarlarda oluyor. Alabaylarda oluyor. Ve şeylerde oluyor. Ee, bizim e, Malaklı'da oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz gezmeye devam edeceğiz. Ee, umarım güzel bir video daha çekerim diye düşünüyorum sizler için. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Şuraya çekebilir misin?